Merhabalar sevgili arkadaşlar. Etüt Tokat projesi kapsamında kimya ders videolarına tekrardan hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz sevgili arkadaşlar. Elektrokimyasal pilde kaldık bundan önceki videomuzda. Şimdi de elektrokimyasal bir pilde pil potansiyeline etki eden faktörler. Acaba derişim nasıl etki eder? Acaba sıcaklık nasıl etki eder? Özellikle bunlara bir değinelim istedim sevgili arkadaşlar. Ama bunu konudan ziyade örnek içinde teker teker elimden geldiği kadar anlatmaya çalışacağım. Tekrardan hoş geldiniz diyorum ve zaman kaybetmeden başlayalım. Arkadaşlar bir örneğimiz ve örneğimize dahil olan A'dan K'ya kadar olan öncüllü sorularımız var. Hepsine bir e, göz atalım. Şimdi bana kurşun, kurşun çözeltisi, çinko, çinko çözeltisinden oluşan tuz köprüsüyle bağlı ve arada voltmetre bulunan bir pil verildi. Ve iki elektrotun da kurşun ve çinko elektrotun da indirgenme potansiyelini verdi. Bana anotu, katotu, aşınanı, kalınlaşanı, E pili, elektron akış yönünü, tuz köprüsündeki durumu ve devamında aslında bizim anlatmaya çalıştığımız olay burası, derişimi etki eden, pil potansiyelini etki eden kısım olarak. Acaba birinci kaba tekrardan kurşun çözeltisi, ikinci kaba çinko çözeltisi ya da birinci ve ikinci kaplara su eklediğimde ya da bu kapları ısıttığımda ya da soğuttuğumda acaba E pil potansiyeli artar mı, azalır mı, değişmez mi? Onlara bakacağız sevgili arkadaşlar. Tabii önce sorunuz ister sözel olsun ister sayısal olsun, bir pilde yapacağınız ilk iş anotu ve katotu bulmak. Neye göre buluyorduk? Bundan önceki ders videomuzda bahsettik. İndirgenme potansiyeli küçük olan anottu. İndirgenme, indirgenme sıfır sekiz sıfır iki, hangisi daha küçük? sıfır iki. O zaman sevgili arkadaşlar çinko anot olmak zorunda. Kurşun da ne olmak zorunda? Katot olmak zorunda. E katot indirgenme idi. Aynen kalacak, hiçbir sıkıntı yok. Ama anotta biliyorsunuz yükseltgenme tepkimesi meydana geliyordu. Elektron sağda olacağından dolayı bu tepkimenin ne yapması lazım? Ters dönmesi lazım sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla hemen sorunun üstünde küçük bir oynama ile olayı halledelim. Z N katısı Z N artı iki artı iki elektron. Tepkimeyi ters çevirdiğim için E sıfırda ne olacak? İşaret değiştirecek arkadaşlar. İkisini alt alta topluyorum. İki elektronlar birbirini götürüyor. Net pil tepkimesi kurşun artı iki artı çinko katısı çift ok.
Kurşun katısı artı çinko artı iki. Arkadaşlar hemen net pil tepkimemizi bulduktan sonra E pile bir bakalım. Topluyoruz. sıfır sekiz eksi sıfır iki sıfır nokta altı volt. Soruları, şıkları, öncüleri okumadan yapacağınız ilk iş anotu, katotu ve net pil tepkimesini E pili ne yapmak? Bulmak. Zaten bunu bulduktan sonra başka yapacağımız hiçbir şey kalmayacak. Anot, katot bulduk zaten. Anot çinko, katot kurşun. Aşınan her zaman anot oluyordu. O zaman çinko aşınacak. O zaman kurşun ne yapacak? Kalınlaşacak. C şıkkında E pilin sıfır nokta altı volt olduğunu bulduk. Elektron akış yönü her zaman anottan katota idi. Yani çinkodan kurşuna doğru bulduk. Tuz köprüsünde sevgili arkadaşlar potasyum nitrat geliyor hemen aklımıza. Potasyum artı yüklü, nitrat eksi yüklü. Artı yüklü potasyumlar kime gidiyor? Katota doğru. Katyonlar katot olan kurşuna, anyonlar anot olan çinkoya doğru gidiyor. Tuz köprüsü durumunu da bulduk. Geldik esas mevzumuz burası. Yani bir pil potansiyelini etki eden derişimin etkisi ve ısının etkisini burada çok rahat bir şekilde görebiliriz. Peki sevgili arkadaşlar, bu soruların çözümünün hepsinde bakacağımız tek yer net pil tepkimesi. Tekrardan yazmak istiyorum net pil tepkimesini. Kurşun artı iki, çinko katısı sevgili arkadaşlar, kurşun katısı artı çinko artı iki artı ne diyeyim? Isı demeyi de unutmayayım. Arkadaşlar çift ok mu? Çift ok. Denge tepkimesi mi? Denge tepkimesi. O zaman denge tepkimesini etki eden faktörler deyince benim aklıma Le Chatelier gelecek mi? Kimyasal denge konusunda gelecek. Le Chatelier ne diyor? Siz kimyasal bir denge tepkimesine ne yaparsanız denge daima ve daima bunun nesini yapacak? Zıttını yapacak. O zaman bakalım. Birinci kaba kurşun artı iki eklenirse kaba bakma, tepkimeye bak. Net pil tepkimesine bak. Ara nerede kurşun artı iki? Burada. Siz birinci kar, e, kaba kurşun artı iki eklediğiniz zaman bunun derişimini arttırdınız mı? Arttırdınız. Peki denge bunu azaltmak için nereye gitmek zorunda? Sağa gitmek zorunda. Dikkat! Pil sağa giderse E pil artar. Pil sola giderse E pil azalır. O zaman sevgili arkadaşlar E pilimiz tepkime sağa doğru gittiği için ne oldu? Arttı. Çok basit. Devam edelim. İkinci kaba çinko artı iki. Ara çinko artı ikiyi nerede? Burada. Sen çinko artı ikiyi ekledin. Çinko artı ikinin derişimini arttırdın. Denge bunu azaltmak için sola gidecek mi?
Dengenin sola gitmesi demek E pilin ne yapması demek? Azalması demek. Devam edelim. Birinci kaba su eklenirse birinci kapta kim var? Kurşun artı iki iyonu. Nerede kurşun artı iki iyonu? Burada. Sen su eklersen hacim artar, derişim azalır mı? O zaman kurşun artı ikinin derişimini azalttın. Denge Le Chatelier bunu arttırmak için sola gidecek. Sola giderse E pil ne olacak? Azalacak. Devam edeyim. İkinci kaba su eklenirse ikinci kapta kim var? Çinko artı iki. Çinko artı iki nerede sevgili arkadaşlar? Burada. Ben su eklediğimde hacim artar, derişim ne olur? Azalır. Derişim azaldı. Denge derişimi arttırmak için sağa doğru gidecek. Sağa doğru giderse E piliniz ne olacak? Artacak sevgili arkadaşlar. Yani derişimin etkisini sadece Le Chatelier'yi kullanıp rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Ne kadar çok şık olsa da olsun yapacağınız, bulacağınız tek şey net pil tepkimesi. Arkadaşlar ısıtılırsa, soğutulursa, şimdi ısı nerede ise o taraf neydi? Sıcak. Kimyasal dengede gördük. O zaman sol taraf ne olacak? Kesinlikle soğuk. Peki kaplar ısıtıldığında denge bunun zıttını yapacak soğuk tarafa. Soğuk taraf nerede? Solda. Sola doğru giderse o zaman E piliniz ne olacak? Azalacak. Kaplar soğutulduğunda denge zıttını yapacak. Sıcak tarafa doğru gidecek. Sıcak taraf nerede? Sağ. Sağa doğru gidecek. Sağa doğru giderse o zaman E piliniz ne olmuş olacak? Artmış olacak. Denge tepkimesi sağa giderse pil potansiyeliniz artıyor. Sola giderse pil potansiyeliniz azalıyor. Çözüm sadece net pil tepkimesinde sevgili arkadaşlar. Karşımıza özellikle A Y T'de gelebilecek bir kısım. Lütfen dikkat edelim buraya ve hemen hemen devam edeyim bir sonraki örneğimize. Arkadaşlar mantık aynı. Bana yine bir şeyler verdi. Bununla ilgili pil potansiyelini etki eden bayağı bir şıkkım var. Ama burada farklı bir durum söz konusu. Sevgili arkadaşlar dikkat ettiyseniz çinko çinko artı iki var. Ama sağda elektrotunuz gümüş, çözeltiniz kurşun. Hocam burada üç tane var. Hangisini alacağım? Arkadaşlar çok basit. Eğer elektrot farklı, çözelti farklı ise siz daima çözeltiyi alacaksınız. Çünkü aktif olan metali alacağız. Aktif olan metal elektron verebilen, yani pozitif halde çözelti halinde olan metal olduğundan dolayı bizim burada gümüş elektrotla hiçbir işimiz yok.
Elektrot farklı, çözelti farklı olduğunda çözeltiyi alacaksınız. Onu özellikle belirteyim. Sonra ikisi arasında indirgenme, indirgenme sıfır dört, sıfır üç, sıfır üç daha küçük, küçük olan anot. O zaman kurşun ne olacak? Katot. Hemen net pil tepkimesini bulayım. Katot ve anot tepkimesini yazdıktan sonra katotta sevgili arkadaşlar kurşun artı iki, iki tane elektron aldı kurşun katısı. E sıfırımız kaç? sıfır nokta dört volt. Anot yükseltgenme olduğundan dolayı az önceki örneklerden de biliyorsunuz tepkime ters dönmek zorunda. Z N, Z N artı iki artı iki elektron. Tepkime ters döndüğü için E sıfırınız da gidip işaret değiştirecek. Net pil tepkimesi için ikisini alt alta topluyorum. İki elektronlar birbirini götürüyor. Kurşun artı iki artı çinkonun katısı. Sonra kurşun katısı artı çinko artı iki ve E sıfır ikisini topluyorum. sıfır nokta bir volt, sıfırdan büyük. O zaman bu pil ne yapıyor? Çalışabiliyor. Dolayısıyla anotu, katotu, aşınanı, kalınlaşanı sevgili arkadaşlar E pilimizi, elektron akış yönünü zaten anotu, katotu bulduktan sonra rahat bir şekilde görebiliyorsunuz diye ümit ediyorum. Bizim için önemli olan E'den başlamak üzere karşımıza gelen diğer şıklar. Hemen bakalım. Birinci kaba su eklenirse diyor. Birinci kapta kim var? Çinko artı iki. Nerede çinko artı iki? Burada. Su eklediniz. Hacim arttı. Hacim arttı. Derişim ne oldu? Azaldı. Denge bunu arttırmak için sağa doğru gidecek. Denge sağa doğru gider ise E piliniz ne olacak? Artacak. Ne kadar basit değil mi? Sevgili arkadaşlar ikinci kaba su ekleyelim. İkinci kapta kim var? P B artı iki. Nerede P B artı iki? Burada. Su eklediniz, derişimi azaldı. Denge bunu arttırmak için sola gidecek. Sola giderse E pil ne olacak? Azalacak. Sonra birinci kaba çinko artı iki. Çinko artı iki nerede? Burada. Siz çinko artı iki eklediniz, derişimini arttırdınız. Denge azaltmak için sola gidecek. Sola giderse E pil azalıyor. Sağ mı sola mı gittiğini bulduktan sonra hiçbir şey yok aslında. İkinci kaba kurşun artı iki. Kurşun artı iki nerede? Burada. Eklediniz sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla derişimini arttırdınız. Denge derişimini arttırmak, azaltmak için sağa gidecek. Sağa gitmesi E pilin ne olması demek? Artması demek. Arkadaşlar sıcaklığı da vermedik, onu da söyleyelim. Her pil tepkimesi egzo idi. O zaman burası ne? Sıcak. O zaman burası ne? Soğuk. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar ısıttığınızda bir pili soğuk olan tarafa doğru gitmek ister. Sola gider, E pil azalır sevgili arkadaşlar. Yani ısıttığınızda pil potansiyeli azalıyor. Soğuttuğunuzda pil potansiyeli artıyor. İster öyle ezberle, ister tepkimeden bak.
Arkadaşlar burada değişik bir öncülümüz var. Karşınıza bu tarz bir şey gelebilir. Belki zormuş gibi gözükebilir. Hatta Z N S suda çözülmez de diyebilir. Size Z N S'in herhangi bir şekilde K Ç Ç değerini de verebilir. Hocam K Ç Ç'nin bununla ne alakası var demeyin. Şöyle alakası var. Hemen bakalım. Şimdi birinci kapta kim var? Z N artı iki iyonu var. Peki Z N artı iki iyonuna siz P B S'i eklediğiniz zaman parantez içine bakın. Z N S ne yapıyor? Suda çözünmüyor. Ya da suda çözünmez demez, K Ç Ç'sini verir. K Ç Ç'sini vermesi demek de zaten suda çözünmemesi demek. O zaman eklediğiniz S Z N ile çökecek mi? Çözünmediğine göre. O zaman Z N artı iki iyon derişimi ne olacak? Azalacak. Nerede Z N artı iki iyon derişimi? Burada. Azaldığı zaman tepkime bunu arttırmak için nereye gidecek? Sağ. Sağa giderse o zaman E piliniz ne olmuş olacak? Artmış olacak. İyon bazlı bakarsanız yani hangi iyon artıyor, hangi iyonun azalıyor, derişimi ne oluyor, sıcaklık, soğuk, olay çok daha basit olabilir sevgili arkadaşlar. Diyelim ve e, izlediğiniz için, dinlediğiniz için çok teşekkürler sevgili arkadaşlar. E, bir sonraki ders videomuzda görüşmek üzere diyemeyeceğim. Çünkü artık üniversite sınavı yaklaştı. Çok az bir zaman kaldı. Şimdiden başarılar diliyorum. Umarım herkes kimyayı full yapar. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.